Depremler sona erdi mi yoksa bu bir başlangıç mı? Evet, bildiğiniz gibi şu anda Türkiye'de yer bilimciler yani jeologlar tamamen ikiye bölünmüş durumda. Kimisi bu depremin bir felaketin öncü habercisi olduğunu, yani asıl endişelenmemiz gereken büyük depremin ileride yaşanabileceğini, kimisi ise zaten önümüzde büyük bir deprem beklenilmediğini ve en büyük depremin de geçen yaşadığımız Silivri depremi olduğunu belirtiyorlar. Peki hangisine inanacağız? Hazırsanız başlayalım. Bildiğiniz gibi şu an Türkiye'deki yer bilimciler ikiye ayrılmış durumda. Peki biz hangisine inanacağız? Bununla ilgili konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, ben üniversitede öğrenim gördüğüm süre boyunca şunu fark ettim. Gerek bizim üniversitemizde gerek başka üniversitelerde jeoloji mühendisliğine ya da jeolojiye, yer bilimine Türkiye'de yeteri kadar önem verilmiyor. Ve bu bölümün çok fazla bir karşılığı da yok. Şimdi durum bu olunca eğer Türkiye'de bir bilim dalına siz yeterince değer vermiyorsanız o bilime yatırım da yapmazsınız. Bilime yatırım yapılmayınca da o bilimle ilgili yeteri kadar bilgi de elde edemezsiniz. Şimdi konuyu şuna bağlayacağım. Biliyorsunuz iki farklı görüş var, hatta üç farklı görüş var. Yer bilimciler kendi aralarında farklı farklı fikirler ortaya koyuyorlar. Peki gerçekte hangisinin fikri doğru? Biz bunu nasıl belirleyeceğiz? Doğrusunu isterseniz hiçbirinin de fikrinin doğru olduğuna ben inanmıyorum. Çünkü bir konuda fikriniz olması için önce bilginiz olması lazım. Ha, ben bilgisizler demiyorum. Bunu da altını çizeyim. O bilgi kaynaklarının yeterince doğru olup olmadığından emin değilim. Ne demek istiyorum? Biraz daha açayım. Biz yer bilimciler bir yeri incelerken öncelikle oranın arazi çalışmasını yaparız. Yani gidip orayı birebir görürüz. Oradaki kayaçları inceleriz. Oradaki haritaları inceleriz. Ama biz bunları nasıl yaparız? Yüzeyi karış karış gerekirse gezeriz. Elimize pusulalar alırız. Jeolog pusulası dediğimiz özel pusulalar, özel GPS'lerle konumu doğru belirlemeye çalışırız. Çizimler yaparız ve bunu bir kişiyle yapmayız. Bölgeye gruplar haline giderek ölçülerin doğru alınıp alınmadığından tam emin olmaya çalışırız. Yani çünkü veriler önemli. Veriler doğru değilse siz bu konuda bir yorumda bulunamazsınız. Yani öncelikle o coğrafyada aldığımız verilerin %100 doğru olması lazım. %100 olmasa bile %99 diyelim hani. Doğru olması lazım ki o konuda doğru bir yorum yapalım. Yani aslında jeolojide özellikle depremle ilgili yorumlar Tamamen ihtimaller üzerinden yürür arkadaşlar. Çünkü yeryüzünü bir hamur gibi düşünün. Farklı renklerde hamurlar, karmaşık karmaşık kayaç tipleri ve o arazide o kayaçların başına gelen olayları tek tek analiz etmek çok zor. Çünkü milyonlarca, hatta milyarlarca yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Hatta dünyanın varoluşundan, kainatın varoluşundan bu yana kayaçların değişimi, başkalaşımını inceleyen bir bilim dalıdır jeoloji. Yani jeoloji esasında bütün bilimlerin babasıdır. Eski Yunan mitolojisinde de en büyük filozoflar, en büyük bilim adamları hep jeologların arasından çıkmıştır. Çünkü bütün bilimlerin atası olarak, babası olarak, kaynağı olarak jeolojiyi öne sürmüşler. Çünkü jeoloji bütün bilimlere ışık tutan bir ana bilim kategorisindedir. Şimdi konumuza dönecek olursak Marmara depremi adı üstünde Marmara Denizi'nin olduğu bölgeyi kapsıyor. Yani denizin altında olan, denizin altında kalmış bir bölgeden bahsediyoruz. Kalkıp da orayı normal saha çalışmalarında olduğu gibi jeolog pusulası, GPS alıp rahat rahat inceleyemeyiz. Yani orada tamamen dalgıç kostümleriyle denizin içerisine girmemiz lazım. Girdiğimiz zaman özel GPS'lerimizin olması lazım. Konumuzun doğru olduğundan emin olmamız lazım çünkü neredeyiz? Ve oradaki verileri almak gerçekten çok çok güç arkadaşlar. Denizin altında jeolojik incelemeler yapmak gerçekten çok çok zor ve bu tür incelemelere para bağlayacak, yatırım yapacak ne bir siyasetçi bulabilirsiniz, ne bir bilim kurumu bulabilirsiniz, ne bir üniversite bulabilirsiniz. Yani gerçekten çok pahalı araştırmalardan bahsediyorum. Bu pahalı araştırmaları yapsa yapsa bir belediye belki yapabilir, devlet yapabilir ve bunu da yapacaklarını çok sanmıyorum. Şimdi biz verileri alamadıktan sonra çıkmış falanca profesör şöyle söylemiş, çıkmış falanca yer bilimci şunu söylemiş. Yani bunu konuşmak çok absürt. Çünkü elimizde doğru veri yok. Ve o doğru verilere ulaşmak için aslında bir yer bilimci olarak benim fikrimi soracak olursanız gerekirse Almanya'dan, Amerika'dan, İngiltere'den neredeyse, ki özellikle Almanya ve Amerika'da çok iyi jeologlar var. Bu işi çok iyi bilen, verileri doğru alabilecek, deniz altında araştırmalar yapmış, bu konuda tecrübeli jeologlar almamız lazım. Yaşına, başına, branşına, profesörlüğüne bakarak veri almak çok yanlış. Yani şimdi karşıma çıkarım 60, 70, 80 yaşında bir profesör, tecrübeli, biliyor falan. Arkadaşlar biliyor da hangi veriye dayanıyor? Yani o verileri nereden almış ve o verileri Nasıl analiz etmiş? Bakın benim de üniversitede iki tane hocam vardı. İkisi de profesör. Bir delik mi bir kuyu gibi bir şey açılmıştı. Çok derin. O zaman o bölgede ikisi de inceleme yaptı. Bir tanesi dedi ki ya bu fay hattına bağlı bir delik. Öbürü dedi ki ya yok işte o öylesine açılmış bir delik. Çökme olmuş falan filan. Birbirlerine girdiler. İki farklı zıt görüş oluştu. Ama bakın ben bir bilim insanı olarak ne diyorum? Veri doğru olmadığı sürece ben üzerinde yorum yapamam. Yani siz bana doğru veriyle gelmeden gerek bir mühendis olarak, gerek bir jeolog olarak, gerek bir bilim adamı olarak ben yorum yapamam. Benim yorum yapmam için elimdeki verilerin %100 doğru olmasa bile %99'a yakın bir doğruluk payı olması lazım. Doğru veri olmadan siz nasıl yorum yapabiliyorsunuz? Tabi tahminler üzerinden gidiyor olaylar. Kimisinin tahmini tutuyor. Şunu düşünün. Ben diyorum ki bir saate varmaz. Ben diyorum ki yarın yağmur yağacak. Siz de diyorsunuz ki yağmayacak. Günün sonunda birimizin tahmini doğru çıkıyor. Ya yağmur yağıyor ya da yağmıyor. O yüzden bence Türkiye'deki bilim insanlarının yorumlarına güvenmek yanlış. Yani deprem olacak diyenlerin verilerine güvenmek de yanlış. Olmayacak diyenlerin verilerine güvenmek de yanlış. Ama günün sonunda şu karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar biz işi tekniğine uygun olarak yapmalıyız. Yaptığımız inşaatlar, yaptığımız yapılar tamamen deprem güvenliği öncelikli olması lazım. Yani biz işi tekniğine uygun yaptıktan sonra deprem olsa bile zaten biz bundan etkilenmeyeceğiz. Çünkü günün sonunda bir gün eğer gerçekten büyük bir felaketle karşı karşıya kalırsa, ya diyelim ki İstanbul'da hiç beklenmedik büyük bir sel felaket oldu. Büyük bir tufan koptu. Büyük bir fırtına çıktı. Tsunami oldu. Ve şehrin eski binaları yıkıldı, döküldü. Biz bu işin içinden çıkamayız zaten. Ya zaten hala hazırda da o binaların düzeltilmesi lazım. Kentsel dönüşüme girmesi lazım. Yani bundan kaçış yok. Bununla ilgili bir tedbir almamız lazım. Bunu da başka bir videoda detaylı olarak anlatırım nasıl tedbir alınabilir. Ama illa da İstanbul'da deprem olacak mı olmayacak mı sorusunu soruyorsanız bakın yine söylüyorum. Elimizde düzgün bir veri yok. Ben daha hiç böyle düzgün dalgıç kostümüyle yerin dibine dalıp o fayları yerinde inceleyen bir jeofizik mühendisi, bir jeoloji mühendisi ya da bir yer bilimci daha doğru düzgün duymadım.
Ki denizin altında dalış yaptığınız zaman bildiğiniz gibi belli bir süre kalabiliyorsunuz. Ama biz normal arazi çalışmasına gittiğimiz zaman arkadaşlar biz saatlerce, hatta günlerce bir bölgeyi arayıp tarayıp ölçüm yaptığımızı biliyorum. Ya akşama kadar aç karınla dolaşırdık. Elimizde pusulalar, GPS'ler falan. Yani muazzam bir çaba sarf ederdik ve günün sonunda elimize ulaşan bilgi de yani çok böyle muazzam bir bilgi değildi. Sürekli MTO'nun haritalarından faydalanırdık. O bilgileri elde etmek çok zor. Almanlardan destek almamız lazım. Özellikle Almanlar jeoloji konusunda çok iyiler. Amerikalılardan, özellikle deniz altında araştırma yapmış jeofizik mühendislerinden, yani bu tür profesyonel insanlardan, ekiplerden biz eğer bir veri elde edemezsek kalkıp da ben bunun üzerine yorum yapamam arkadaşlar. Bilmediğim şeyin üzerine nasıl yorum yapayım? Ama siz mesela bana derseniz ki ya mesela Doğu Anadolu fay hattı üzerinde araştırma yapalım. Yapılır. Çünkü yeryüzünde, suyun altında değil. Ama Marmara Denizi'ndeki olay ya tamamen suyun altında kalmış bir bölgeden bahsediyoruz. Orada araştırma yapmak çok zor. Bizi aşan bir durum. Türkiye'de bu araştırmayı yapabilecek insanların olmadığını düşünüyorum. Kesinlikle olmadığını düşünüyorum. Bakın hiç düşünmeden söylüyorum bunu. Çünkü ben kendim o bilimde yer aldım. Çünkü ben kendim bu işin üniversitesini okudum. Hocaların arasında oturup kalktım. Yani benim en tecrübeli hocam bile bence kalkıp da bu işin içinden çıkamaz. Yani bu işin içinden çıkabilecek bir akademisyen, bir yer bilimci olduğunu düşünmüyorum. Bakın ben kendimi de işin içine katım. Ben zaten hani bu konuda yorum yapamam. Ama yorum yapabilecek insanların da olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yorum yapabilmeniz için o verinin %100 olmasa bile hani böyle %90, %95 oranında doğru olması lazım. Zaten kesin bilgi diye bir şey yok. Yer altındaki o oluşumu %100 bilme imkanı zaten yok. Koca koca yer katmanlarından bahsediyoruz. Kilometrelerce, düşünün, kilometrelerce yer kabuğundan bahsediyoruz. Burada benim elimde veri olmazsa ben nasıl yorum yapacağım? Ve yorum yapan insanlara da şaşıyorum. Yani bu tahminleri yapmak çok da büyük bir tecrübe gerektirmiyor. Dediğim gibi veri önemli. Bu çoğu bilim dalı için böyledir. Mesela meteoroloji nasıl çalışır? Havadaki nemi ölçer, rüzgara bakar. 3 aşağı 5 yukarı 15 gün sonra kar mı yağacak, yağmur mu yağacak, nasıl olacaksa bunu tahmin eder. Ama ne yapar? Meteoroloji tamamen verilere dayanır. Yani meteorolojinin şu an biliyorsunuz belki Türkiye'nin her bir yanda Meteorolojinin bazı istasyonları var. Meteorolojinin bazı müdürlükleri var ve bunlar çalışırlar gece gündüz, veri akıtırlar merkeze ve bu veriler sayesinde biz hava durumunu öğrenebiliyoruz. Meteoroloji de kalkıp da bunu yani Allah katından inmiyor bunlar. <laughs> Tamamen verilere dayalı. Eğer bizim de elimizde doğru veriler olursa ben de çıkıp yorum yapabilirim. Ama ben verilerin doğru olup olmadığından şüpheliyim. Yine söylüyorum. Denizin altında jeolojik çalışmalar yapmak sandığınız kadar kolay değil. Eğer deniz altında çalışacaksanız çok iyi ekipmanlarınızın olması lazım. Bakın mesela ben de yer bilimciyim değil mi? Ama denizin altında yer bilimi çalışması yapmış bir insanı ne duymuşluğum var ne görmüşlüğüm var. Düşünün yani o kıyafeti giyeceksiniz. Süreniz de sınırlı. İndiniz. Çalışmanızı yapacaksınız. Tam çalışmanın ortasında oksijeniniz bitiyor. Ya da GPS çalıştıracaksınız. GPS'iniz hata veriyor. Ya da şeritle inmeniz lazım. Çünkü tam noktayı doğru ölçmeniz lazım. O ölçüm yaptığınız nokta neresi? Mesela ben daha önce Gebze'de civa madeni üzerine çalışma yapıyordum. GPS hata veriyordu. Hava biraz bulutlu diye GPS hata veriyordu. Şimdi düşün, hem denizde olacaksınız, hem hava bulutlu olmayacak, hem o oksijen tüpünüz yeterli olacak. Siz böyle bir çalışma yapmanız için çok tecrübeli olmanız lazım. Yani bunu ancak Amerikalılar, İngilizler, Almanlar ya da Japonlar yapabilir. Japonların da bu konularda bilgisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlar da denizin içinde sismik araştırmalar yaptıkları için ancak onlar yapabilir. Yani biz yapamayız arkadaşlar. Kendimizi kandırmayalım. Bilim adamlarından bir tanesi diyor ki orada bir fay geçiyor hemen boğazın altında. Öbürü diyor ki yok ya diyor, bu fay ölmüş diyor. Şimdi o fay gerçekten fay mı değil mi? Biz bunu bilemeyiz. Bunu araştırmak sandığınız kadar kolay değil arkadaşlar. Yani o fayın diri mi, ölü mü, çalışır pozisyonda olup olmadığını araştırmak için kesinlikle iyi yatırımlar yapmamız lazım. Ama bu araştırmaları yapmak ciddi maliyet, ciddi paralar gerektiriyor. Değer mi derseniz evet arkadaşlar, kesinlikle değer. Neden? Çünkü o araştırmaları yaptıktan sonra belki 50 sene sonra olacak bir depremi de öngörebilirsiniz. Tamam, belki bugün 10 sene 20 sene deprem olmayacak çıkarımında bulundunuz. Tahmininiz doğru. Ama 50 sene sonra, 60 sene sonra, 100 sene sonra olacak olanları da bilmenin faydası var bence. Şehri ona göre planlarsınız ama bizde şehir planlamacılığı yok maalesef. Şehir planlamacılığı olmadan da bir şehrin akıbetini öngörmeden, plan yapmadan bir şehri yönetmek doğru değil. Ben o yüzden Ya tamam, şu an mevcut hükümetin de zaten yeteri kadar bu konuda yanlışları var. Ama CHP'nin de, yani Ekrem İmamoğlu yönetiminin de bu konuda ciddi adımlar attığını düşünmüyorum. Dediğim gibi yani bu konu daha önce de açıldı, söylenildi. Denildi ki yani biz bu konuda ciddi araştırmalar yapmamız lazım. Paraya kıyıp biz bu ekibi getirip burada araştırma yaptırmamız lazım. Japonya'dan mı getiriyorsunuz, Almanya'dan mı getiriyorsunuz? Getirmemiz lazım. Ama yapıldı mı? Yapılmadı. Milletimiz de unuttu. Bu araştırma çok önemli arkadaşlar. Bu araştırmanın yapılması lazım. Yeni veriler elde etmemiz lazım. Hatta bana soracak olursanız neredeyse her sene bu araştırmanın yapılması lazım. Çünkü mega şehirden bahsediyoruz. Nüfusu neredeyse 20 milyona yaklaşacak bir şehirden bahsediyoruz. Böyle bir şehrin planlaması da buna göre yapılması lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Yoksa kaos çıkar. Ki şu anda da olan bu. Yani şehri terk edin söylemleri var. Ama söylediğim gibi verilerin düzgün olması lazım. Paraya kıymak zorundayız arkadaşlar. Onun dışında deprem olacak demek kolay. Önemli olan bununla ilgili bir çalışma yapmak. Evet. Benim bu konudaki düşüncelerim böyle. Çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Lütfen kanala abone olup videoyu paylaşmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle bu kanalı inşallah daha da büyüteceğiz. Görüşmek dileğiyle.